Hadi bakayım koç. Aa, ultim ult. Aa, çok ayıp ya. Öldü mü acaba? Yok onu. Bir Q. Oğlum bu ne? Benim karaktere bak. Bu ne lan?
Hayatının damla damla akışını izle.
Video hoşuna giderse beğeni atıp abone olmayı unutma. İyi seyirler. Yayına teşekkürler, hoş geldiniz. Ee, karşımıza Eko varmış. Abi Eko var. Evet, Eko var. Dur şimdi bekleyin. Önemli olan şey burada Elite beş yüzün taktiğini uygulayacağımız arkadaşlar. Dediğimiz gibi, bahsettiğimiz gibi kuvvet kitabı başlıyoruz. Bir adet bat alıyoruz. Sonra lane'e gidiyoruz. Bunu yaptıktan sonra minyonları kesiyoruz. dört yüz altmış beş gold'umuz olduğunda base'e gidip finish codexi'mizi bitiriyoruz. Yani şeytani külliyat. Sonra gece tırpanı rushlıyoruz. Yeni Vladimir Tactics. Chinese Korean Vladimir Tactics bu arada. Haberiniz olsun. Bakalım nasıl olacak, merak ettim.
Bu ne oğlum?
Ne oluyor?
Adamlar niye her yerde? <laughs> Adamlar şafak operasyonu düzenlediler.
Ne oldu?
Bu ne oğlum? Adamlar harbi şafak operasyonu düzenlediler.
Ne oluyor?
Biri buradan biri aşağıdan geliyor.
Vur vur Eko'ya vur. Abi Eko var. Adamın attığı flash'a bak. Ana ne avradını. LOL. <laughs> Şeytanı külliyat bitirdim. Bunda sonra kolay oldu. Ee, güzel oldu. Külliyat bitti. Devam edelim. <laughs> Chinese Vladimir taktikleriyle kuvvet kitabı başladığım için de fazladan A P'm vardı bu arada. Orada daha fazla vurdu, fark ettiniz mi? yirmi yetenek gücü olduğu için lol şeytan külliyatla oyuna başladım. on sekiz cooldown'um var, dakika iki.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Eyvah eyvah eyvah. Eko kolay gelsin kanka. Dakika ikide on sekiz cooldown ne demek bu arada? Nasıl oynayacak bu çocuk Vlad'a karşı? Wow. Öldü. Ölmemiş. Çünkü senin slow'un yok Cengiz. E skill'in yok. Bu ne yapıyor? Niye o kule attı? Yeni ilk vuruş. Evet. Devam edelim. Adam canını fullledi lan redden dolayı. Benim bu arada gerçekten yani bu cooldown olayı çok tatlı ya. Ee, evet birazcık ekolandık. Red ekolandık hem de.
Bu on sekiz cooldown olayı harbiden çok iyi. Normalde benim için normal bir oyun olsa bu dakikada base atıyor olmam lazımdı. Şu wave aldıktan sonra, bu wave aldıktan sonraydı galiba değil mi? Aynen. Ya da bir dakika ya geç. Kaçıncı dakikada altmış beş yüz base'e baktığımızda? Hatırlamıyorum. dörtteydi galiba. Şu an işte bu wave aldıktan sonra gidiyor. Aynen. Bu wave aldıktan sonra gitmem lazım benim base'e. Şeytani külliyat bitiriyorum o zaman. Geldi sen oynadın buna. Aldım. Buraya da itelim. Çok güzel. Karamür alalım şimdi. Sonra alternatöre gidelim. Direkt gece tırpanına rushlıyoruz. Abi bir şey diyeyim mi? O kadar iyi hissettiriyor ki bir deneyin derim yani Vlad oyuncular olarak. Normalde benim burada base atıp bu şeytan külliyatı bitirmem gerekiyordu. Şu anda parama bakar mısınız? Absürtle. Bakın hem bunu hem de bunu alabiliyorum şu anda. Şu baya bakar mısın? Oyunu nasıl oynayacak ki bu çocuk? Baya baya güzel hissettiriyor. Bir daha bütün gün bunu deneyeceğim bu arada Vlad oynarken. A P'me bak doksan iki, cooldown'um yirmi üç. Aa, çok güçlüyüm bu arada ya. Absürt derecede güçlüyüm şu anda da. dört kili bir Tristana var oyunda. Şu hasara bakar mısınız arkadaşlar? Oo, çok iyi hasar. Çok çok iyi hasar. Oh, çok iyi. <laughs> Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Direkt gece tırpanı bitireceğim. Dakika altıda gece tırpanı bitireceğim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? De yedim onu. Go. Ulti attım. Hayır değmedi Cengiz. Ölecek mi? Oto atak vurmadın Cengiz. Cengiz. Ah! Cengiz bizi trollüyor. Bunu sattım.
Ne oldu ya?
Gece tırpanı alacağım buradan. Direkt dakika altıda e, şey bitirdik bu arada. Absürtlüğe bakın. Gece tırpanı bitirdik. Çok iyi.
Ananı
Ama ben item bitirdim, adam da bitirecek item ya. Ben bir şeyler deneyerek item bitirmeye çalıştım. Bitirdim de zaten bayağı güçlü şu anda. Şu setup Vlad için yeter de artar bile. Gerçekten yeter de artar bile. Vurdum hasarı görüyor musunuz peki? Yani sadece bir Q, yani şu absürtlüğü görüyor musunuz sadece? W ile gelmiş olabilir aynen. Düşündüğüm gibi. Yine ready var adamın bu arada ya. <laughs> Şuna bir bak bu arada. What the fuck? R olsa ölmüştü desi, tek yemişti benden evet. Gel de yakala. Atla.
Al. Görüşürüz hadi. O zaman şöyle bir harekette bulunalım Ekko'ya. Tamam. E atmasaydı ölecekti. Dümdüz full kombom ölüyordu. Ama öldüreceğim yine. Ultisi olsa da öldüreceğim Ekko'yu. Abi Ekko var. Kennen da kaybetti. Çok güzel. W'su da yok. Bana var mı? İyiyim ben.
Kesin onu ya. Ne yapıyor?
Bu da ölecek. Bu da ölecek. Okey, flash'ını aldım. O çok güçlüyüm. Aşırı derecede güçlüyüm bu arada ya. Orada o son oto atsaydın karamüllerim de kalacaktı ve şu anda dümdüz tek yiyecekti adamlar. Orada kulenin altına dive atarken Lee Sin'i öldüremedim oto atak atmadın diye. W'mu kullanmak zorunda kaldım. Kata geliyormuş bana. Çok iyi. Geldi, oynadık buraya. Bak. Atlasın bana. Red'im var. Öldü. Çok çok güzel. Nice. Bayağı iyi, bayağı iyi. Oğlum benim şu an ne kadar güçlü lan. <laughs> Bu ne lan böyle, benim çara bak. Gerçekten çok güçlüyüm bu arada. Harbiden güç, harbiden çok güçlüyüm. Bu kadar erken bu item'ı bitirmek o kadar fazla şey sağlıyor ki size. Lane'e başlar başlamaz şeytani külliyatla başlamak bayağı absürt oldu yani. Şu, şuna bir bakın. Şu yaşanana bir bakın şu anda. Görüyor musunuz yani? Ejder mi aldı Lee Sin? Şey mi, vadi mi aldı?
Ya bu Jayce'e söveceğim ben ya.
Nereden geldi şey? Bırak bırak takma, devam et oyuna, ejderi oyna. O ejderi alırsam bu arada kırk üç dokuz veriyor değil mi bana? Bayağı iyi onu alırsam.
Buraya bir bot oynasak güzel olur ya.
Yani plate alıyorum, farm yapıyorum şu an ya. Çok şov yapmaya gerek yok. Ultim varken gelebilirim. Spelllerim yokken zaman kaybetmek istemiyorum. Oyna ejdere geleceğim. Geldim oyna. <clears throat> Görüş var mı burada?
Bilmiyorum.
Artık var.
Var.
Ama ejder yok. elli iki. Of abi benim karaktere bak, benim karaktere bak.
Ben de buradayım.
Öldük. Dümdüz öldü.
Al birini.
Aa ben ölür sanmıştım ya. My bad. Bota gidelim, bota gidelim daha bota.
Flash atayım mı buna?
Yok atma atma. Bota saklarsın.
Güzel.
Bundan reset alacağım, sonra buraya gideceğim. Şimdi attım Ghost'u bilerek. Ghost reset alıp buraya gitmek için. Ulti attım, kule bende, vur buna. Kule hala bende. E W attım, kule sende. Çıktım.
Benziyorum burada, Rabadon alacağım.
Dakika on ikide arabada mı bitti? <laughs> Ciddi misin?
Dakika on ikide Rabadon, on kara müstek, gece tırpanı var benim çantada. Hareketlere baksana benim karakterin.
Ne oldu?
Aman yarabbim ya. Buradan Mece'ye gideceğim mi? Galiba almayacağım Mece'yi bu el chat ya. Yani galiba dümdüz şişlik değneğine giderim. Hadi aldım Mece'yi. <laughs> Çok ama yani çok güç veriyor abi bu dakikada bunu alırsan ya. Gerçekten güç yani.
Kanka salın artık beni ya. Çok sıkıldım ya.
Kataya gidiyorum. Nerede? Base atıyor şurada.
Gerçekten.
Ya burada bir yerde olması lazım. Aha.
Ha?
E? Ha buraya atladı. Lol. Hello? Hello? Ne oldu? Ne oldu? Salak etti çocuk beni. Ne oldu oğlum? E bıçağı nereye gitti oğlum adamın? What? Bro, man, bro moment. Zort moment. iki yüz seksen beş vuruyorum oğlum kuleye. Cengiz. Oha oğlum, tek atıyorum şeye.
Kaçar orada.
Grompa. Aha Katarina'ya bak. Öldür onu, shutdown ver bana. Hadi bakayım koç. Aa ultim bo- Aa çok ayıp ya. Ultimi de boşa attırdı bana. İnanamıyorum şu anda. Gel. Yok mu savaşacak benimle? Dur mavi alayım. O kadar güçlüyüm ki random tuşlara basıyorum, adamlar ölüyor. Yani <laughs> bu kamplara bile tek atıyorum yani, adamları bırak kamplar bile tek yiyor. What the fuck? Birini at artık. Heh. Eee Katarina toptan oyun bitiriyor. Niye öyle oldu? Neyse önemli değil, takılsın orada. Yakalar mıyım? Yakaladım. <laughs> Peki tam zorta almam ve aynı anda Q atmam Pantheon'a. <laughs> Çok iyi. Benziyorum burada. Buradan bir gölge aleve de gidelim. M R alırlarsa ön hazırlık olsun. Ha değmez dedim ya. Bak. My bad. Oo. Sadece E basacak ile vurdum bu hasarı bu arada. Eko'ya. E basacak da yarı can attım adama. Full E atsam ölecekmiş.
What the fuck? O neydi?
Senin hasarla benim hasar birleşince ne oldu lan adama?
Ben vurmadım, asist almadım ben. Sen vurdun sadece.
Ben mi vurdum? Sen vurmadın mı?
Evet, asist almadım.
Ben de, ben de hem tahsiller hem de bu E'nin üçü patladı. Fena bir hasar.
Öldü mü acaba? <laughs>
Kimse yok onun. Bir Q.
Oğlum bu ne? Benim karaktere bak. Exodia olmuş benim karakter. Oğlum bıraksana, bıraksana Cengiz.
A
Bu ne lan?
<laughs> Ne oldu lan ona?
Bu ne lan?
Oğlum full itemsin bu arada. Dakika yirmi. Base atacağım şu an full item misin?
Full, <laughs> full item, evet. <laughs> Dakika on dokuzda full item oldum.
Oha. Ama bayağı iyi farm kesin bu arada.
What the fuck? Yani ölmesem şey olurdu. Dakikayla aynı olurdu da öldük. Eko fast combo attı bana. E bu ne? Bu bayağı iyiydi bu arada bu oyun. Sevdim ya. Zevk aldım.